Siper alın. Bu bir tuzak.
Eğilin.
Tek bir lanet olası şey bile göremiyorum.
Sully, iyi misin? Hiçbir şey görmüyorum.
Evet.
Işık ver. Lanet olsun, hiçbir şey göremiyorum.
Başka görüyor musun? Çıkmanın bir yolunu bulmalıyız.
Peki bunu nasıl yapacağız?
Bu tarafa Nate, sana biraz destek vereyim.
Dikkatli ol evlat.
Tamam, dikkat edin. Merdiveni aşağı yollayacağım. Pekala, kafalara dikkat.
Tamamdır.
Tuttun mu? İşte.
Teşekkürler.
Hadi verin silahları. Onları sokağa çıkaramayız.
Ah, doğru.
Her ne kadar bunu çok istesem de.
Tamam, artık temiziz. Hadi. Tetikte olmalıyız. Daha fazlası gelmeden önce.
Pekala, yukarı.
Hayır.
Nate?
Kaçın. Kaçın.
Ah, hayır. Pekala evlat, sakinleş.
Uzak durun. Uzak durun.
Nesi var bunun böyle?
Zehirlemişler.
Ne?
Hadi onu buradan çıkartmamız gerek.
Bana dokunma.
Hadi evlat. Pekala.
Sadece yardım et.
Gidin buradan. Benden uzak durun.
Nate! Nate!
Uzaklaş benden.
Sakin ol.
Aman tanrım. Aman tanrım.
Sakinliğini koru. Benimle gel.
Sakın bana dokunma.
Drake. Marlowe bekliyor.
Hayır, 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 hayır.
Yakında hepsi bitecek. Rahatla. Güven bana.
Üzgünüm.
Sully?
Sully burada değil Drake. Artık kendi başınasın.
Sully bilir.
Bize güven. Beni takip et.
Hayır. Ben gitmeyeceğim.
Direnme.
Burası da neresi?
Bizimlesin. Sadece beni dinle. Ne istediğimizi biliyorsunuz.
Sakın, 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 sakın izin verme. İzin verme.
Seni incitmelerine izin vermeyeceğim.
Lanet olsun. Lütfen.
Nerede o?
Bilmiyorum.
Onları bize ver.
Bilmiyorum. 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 Bilmiyorum.
Güzel.
Lanet olsun. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Lütfen.
Tekrar hoş geldin. Olay çıkarmanı tavsiye etmem. Burada bulunman tam olarak yasal değil, biliyorsun değil mi? Küçük başlangıçların büyük ihtişamı. <laughs> O ukala tipinin altında korkmuş pis küçük çocuk var değil mi?
Akıl oyunlarını geç. Beni tanımıyorsun.
Ah, aslında sanırım sizi herkesten daha iyi tanıyorum Sayın Drake. Bu sizin gerçek isminiz değil, değil mi? Ama bunun hakkında konuşmayacağız. Ah, anne intihar etmiş. Baba daha 5 yaşındayken oğlunu devlete teslim etmiş. Zavallı çocuk San Francis erkek evine emanet edilmiş. <laughs> Çok Dickens tarzı. <laughs> Oo. Merak etme. O bizi hiç ilgilendirmiyor. Tabii ki ama baskı uygulamamız gerekmediği sürece.
Benden ne istiyorsun?
Evet, bunu kabul etmek benim için acı olsa da yardımını istiyorum. Victor Sullivan'ı bulmam gerek.
Doğru.
Bizi İram'a götürecek olan koordinatların onda olduğunu biliyoruz.
Bunu nereden biliyorsun?
<laughs> Sen söyledin Nathan. Görünüşe bakılırsa sadakatin zannettiğin kadar güçlü değil. Peki onunki?
Ne? Bekle. Siz ne dolaplar çeviriyorsunuz?
Hiçbir şey. Sadece evet. Seni pençelerimize alalı bayağı bir zaman oldu. Ve o da herhangi bir kurtarma girişiminde bulunmadı. Seni Cartagena'da da kurtarmamıştı zaten. Sende çıkar sağlayabileceği bir şey gördü.
Ne yapmaya çalıştığını biliyorum.
Güven bana. Victor işe sadece kendi için girer. Bu katı bir gerçektir. Bunu 20 yıl önce keşfettim. Senin bunu fark etmenin bu kadar uzun sürmesi şaşırtıcı.
Zamanını boş harcıyorsun hanımefendi.
Pekala. Kendine şunu sor. 20 yıl önce seni Kolombiya sokaklarından topladığında seni o yaşamdan kurtardı mı? Yoksa seni bu yaşama mı mahkum etti? Ah, mükemmel. Evet, Sullivan'ı şehrin diğer tarafında bulduk. Üzgünüm Nathan. Görünüşe bakılırsa sen denklemden çıkartılmışsın.
بالك حاسب. وين صار؟ وين صار؟ امسكوه امسكوه. وقف ولا بطخك، وقف. دير بالك حاسب، دير بالك يا رجال. عوتوه عوتوه من الجبال. وين رايح هيدا؟ وين فايت يا زلمه؟ يروح يبكي من اول الشارع. حاسب من ورا، حاسب.
ايه يا راجل، ايه اللي بيحصل؟
شرطة! وقف عندك شرطة!
وقف! ولك وقف، احنا البوليس.
بالك حاسب.
ايه ليه قلة الادب؟ ايه امشي يا راجل.
اطلع برا، اطلع برا.
Ah, kahretsin.
Siktir. Kahretsin.
Hangi cehenneme gitti bu adam?
يلا يا زلمه، قلت له هات لي الشاي، بقالي ساعة.
Harika.
بطاطا وطماطم بالسوق.
شو هالحكي هيك؟ قلت لك شيء الشاي لا جايبه بارد، انا طلبت شاي سخن.
والله انت ملك في الكوتشينه.
الشيشة إذا كان معروف.
انا
Müsaadenizle. Özür dilerim. İşte orada. Beni atlattığını sandın değil mi? Beni atlattığını sandın değil mi? Hadi Talbot, artık sıkıcı olmaya başladı.
حدا يمسكه! وقف ولا بطخك! شرطة! على الشرطة وقف!
Hadi büyüler.
Ya sebehel felafil vel hummus bul babareno. Beni hatırladın mı? Ramses. Bana teşekkür etmelisin dostum.
Ha, doğru. Sağ ol.
Cidden bak. O İngiliz bayan senden kurtulmam için para ödedi. Ama ben iyi biriyim. Hayatını kurtardım. Şu anda sahip olduğun tek arkadaş benim.
Aha. Yani sana göre sana bir şeyler borçluyum. Öyle mi?
Akıllı çocuk. Bunu sevdim. Sen benden çok zekisin. Sana çok basit bir soru. İrem şehri nerede?
Tabii ki ya.
Orası nerede?
Bilmiyorum dostum.
Saçmalama.
Bak diyelim ki biliyorum. Sana söylediğim an hayatımın pek de bir önemi kalmazdı değil mi?
Bana hakaret ediyorsun.
Sen bir korsansın.
Ve de iyi bir iş adamı. Bana biraz saygı göster. Hadi baştan deneyelim.
İrem şehri nerede Nathan?
Bak, bana istediğin gibi işkence edebilirsin.
Tamam.
Ama sana bilmediğim bir şeyi söyleyemem.
Belki de. Bakalım arkadaşların ne kadar işbirlikçiymiş ha?
Ne? Kim?
Ahbabın Victor Sullivan. Bunu yapmak istemiyorum. O çok yaşlı. Yapacaklarım ağır gelebilir.
Bekle.
Yo yo yo. Bana başka bir seçenek bırakmadın. Belki de arkadaşın hayatına senden daha çok önem veriyordur.
Bekle. Salıyı rahat bırak.
Bay Nathan.
Ona dokunayım deme.
Çok eğlenceli olacak.
Bize duymak istediğimiz şeyi söylemeyeceksin ha?
Siktir, sen de nereden çıktın? Biraz eğilir misin? Lütfen.
Rom. Tam bir klişe. Pekala. Şimdi tam oldu. Boş. Tabii ki boş olacaktı. Lanet olsun. Neredeyim ben böyle? Şuraya bir bak. Lanet. Hadi hayırlısı.